Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, ben geldim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yüz yirmi yüz otuz kupalık bir hesabı yüz elli, yüz altmış veya yüz yetmiş em, kupaya kadar çıkarmak istiyorsanız hemen videomuza geçelim. Bu videoya beş veya on like arası gelirse çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz hemen Brawl Stars oyunumuza geçelim. Bubum. Arkadaşlar hemen geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geçtik. İstiyorsanız şu solo shutdown'a hemen geçelim. No, tamam. Evet arkadaşlar, hedefimiz yüz elli kupaya veya yüz yetmiş kupa arasına çıkarmak.
Brawn and beauty.
Bu arada nasılsınız? Halinizi hatırınızı sormayı unutmayın. Bir ikilimizi aldık.
Bullet storm!
Arkadaşlar öyle yaptım. Yaptıysa devam edebiliriz oyunumuza. Arkadaşlar hedefim şu anlık bin aboneye kadar çıkarmak kanalımı.
Not the face!
Bana destek olursanız çok sevinirim.
Watch and learn. That hurt! Bullet storm!
bin ve beş bin arası aboneye çıkmak arkadaşlar şu anki hedefim. Dediğim gibi destek olursanız sevinirim.
Ha ha ha!
Hiç hız, evet arkadaşlar kesmeden devam ediyoruz diyecektim ve arkadaşlar adamın şeyi vardı ya.
Have mercy!
Ta-, taze gazozu enerjisi. Üçüncü olduk arkadaşlar. Fena değil. Altıncı rank olduk. Bugün onuncu ranka kadar belki çıkarmayı deneyeceğiz.
Time for trouble.
Evet. Arkadaşlar her gün veya iki günde bir video gelecek. Ona göre pusuda kalın, hazırlıklı olun.
Time for trouble.
Arkadaşlar bir günde beş abone yaptığınız için sizlere çok teşekkür ederim.
Bullet storm!
Nerede bu? Ha, tamam, öldük.
Check out my headshot.
Evet arkadaşlar, şunu da bütün ayıcığını öldürdükten sonra. Aa, ah, beşinci olduk arkadaşlar.
I want my mommy!
Şurup, şurup içmiş enerji şurup. Altı üç kupa arkadaşlar. Fena değil, fena değil. beş level olduk arkadaşlar. Ve kırkta X P geldi.
Watch out, here I come.
Shop yeni bir şey varmış, bakalım.
Para olsa şeyim olsa bunu alırdım arkadaşlar da aldım.
Time for trouble.
Elmasım yok işte, olsun.
Time for trouble.
Arkadaşlar sizden isteğim bugün beni yedi sekiz abone yaparsanız çok sevinirim.
Ow!
Şuradan kesek. Arkadaşlar klavye sesi çok, size çok fazla geliyorsa kusura bakmayın. Ben az geliyor diye aldım. Meğersem çok geliyormuş. Klavyenin ise arkadaşlar Logitech G altı yüz on üç.
Check out my gun! <laughs>
Yani internetten bakabilirsiniz ama arkadaşlar fiyatı birazcık yüksek maliyetlerde.
Oh, that's gotta hurt.
Konuşurken bir kill daha aldım arkadaşlar. Alalım elmas, şunu da aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar birinci oluyoruz işte bu be. Bur orada acayip kombolar falan yaptım arkadaşlar.
Watch and learn.
Evet.
Too pretty for pain.
Ne alacağım? Evet arkadaşlar şuradan savaş topunu da açalım. Bir tane savaş topu girelim arkadaşlar. Buradan şeli alalım.
Let's do this.
Ha, arkadaşlar koltuğu on on şey on rütbe yapmayı deneyeceğiz bugün, dokuz veya on.
Too pretty for pain.
Savaş topuna giriş.
Watch out, here I come. Not the face! Too pretty!
Nasıl ya? Arkadaşlar bir tane A F K'mız var herhalde. Oğlum hareket etsene lan.
Watch out, here I come.
iki ve üç atacağız ya. Önümüz açıldı.
Not the face! Ah!
Hayır. Evet arkadaşlar. İlk defa bilgisayardan Brawl Stars yani. yüz elli kupa yapıyorum ama ilk defa arkadaşlar nasıl desem, İlk yeniyim bilgisayarda klavye mouse Brawl Stars
No way!
Birazcık garibime gitti desem yalan olmaz.
Check out my headshot.
Gol! Helalsin. Bahro.
Brawn and beauty.
Güzel maç arkadaşlar.
Hey, watch it!
Şöyle şunları öldürelim. Şöyle önümüzü şöyle bir açalım.
I want my mommy!
Nasıl beni öldürdün? Arkadaşlar geri doğdum.
Time for trouble. No way! Have mercy!
Evet arkadaşlar engelledim gol olmasını. Ve aldık topu.
Too pretty for pain.
Gel lan buraya. Ve gol! Arkadaşlar maçı kazandık işte bu be.
I'm too good.
Çok iyi. yedi rütbede olduk.
Brawn and beauty.
Ve arkadaşlar yüz altmış beş kupayız. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Çok eğlenceli. Sonra videoyu kapayacağım.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar yarın video atma, atamayabilirim ama ondan sonraki gün kesin atacağım. Dediğim gibi iki günde bir video gelecek.
Bullet storm!
Ne?
Ah!
Heh, tamam, tamam. İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Nice headshot.
Ben şunu şuradan
Cheater!
alak.
Hey, watch it!
on dört can. Ee, şu sağ çiftten gidelim. Şöyle bir fake.
No way! I'm too pretty!
Ah be. Olsun. Sağlık olsun arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Gelin buraya.
Check out my gun! <laughs>
Yeah arkadaşlar, gol attık işte bu.
Have mercy! Time for trouble. Hey, I'm too pretty!
Orada öyle bir katliam oldu ki arkadaşlar. Efsane bir katliam gerçekleşti.
Watch out, here I come!
Hadi şu golü de atayım bitsin.
Hey, watch it!
Hiç uzatmaya gerek yok.
Have mercy!
Hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar maçı kazanıyoruz. İşte bu be. Müthiş bir maçtı arkadaşlar.
Number one!
<clears throat> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Watch out, here I come!
Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.